Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yabani dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Yabani yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Sizler de böyle bir dizi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Yabani dizisinde Serhan karakteri ölerek diziye veda mı edecek ve dizimiz final kararı mı gerçekleşti ve final bölümü nasıl olacak soruları sizlerden de çok çekiliyor. Öncelikle arkadaşlar, Serhan karakterinin önümüzdeki bölümle vedası düşünülüyor. Dizi final yapsa da yapmasa da Serhan karakteri büyük bir ihtimalle de veda edecek arkadaşlar. Ve Neslihan tarafından vuruldu Serhan. Bunu önümüzdeki bölümde net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Ve final bölümü olursa arkadaşlar, Yaman ve Rüya'nın düğünüyle bitirilecek klasik final sahnelerinden biri olacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de Yabani dizisi hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.